Sağlığa.
Sağ ol.
Daha önce geldin mi buraya?
Yok, ilk defa geliyorum ama sevdim burayı, güzel yermiş.
Ben de çok severim. Sessiz, sakin. İnsanın konuşması bile gelmiyor bazen.
Evet, konuşmak gerçekten çok zor. Ne oluyor lan bana? Herhalde aşk dedikleri bu olsa gerek.
Efendim?
Ne? Ya, kalamar. <laughs> Ya evet, kalamar. Ya ne kadar lezzetli yesene.
Fener sever misin?
Fener?
Fener. Balık. Böyle parlak pullu hani. Pörtlek gözlü. Biraz irice bir balık. Şu kadar falan.
Aa, <laughs> ne kadar çok yıldız var bu gece.
Daha fazlasını görmek ister misin? Bazen kendimi koskoca evrende o kadar değersiz hissediyorum ki.
Neden?
Sanki yok olup gitsem hiçbir şey değişmezmiş gibi geliyor.
Ben bir yerde okumuştum. Her insan bir dünyadır yazıyordu. Yıldızlar ve onun yörüngesinde dönüp duran gezegenler. Hepsi birbirinin etkisindeler. Hepsi birbirine bağlı, bir zincir gibi. İnsanlar da böyleymiş aslında. Bazıları yıldız. Tıpkı güneş gibi. Bazıları da gezegen. Dünya gibi. Eğer ben bir dünya taşıyorsam yüreğimde, sen de benim için bir yıldızsın. Ve eğer sen kayıp gidersen, benim dünyam da yok olur. Bu yüzden Pınar, sen çok değerlisin.
Dünya duruyor aniden seni sevince. Dünya dönüyor aniden seni sevince. Sev beni hayat boyunca, beni sevince. Biz hep sevince döner dünya, dünya sevince. Güneş bakıyor aniden seni sevince. Güneş doğuyor aniden seni sevince. Durma sevgiler boyunca, ah sevince. Biz hep sevince güzel günler, günler sevince.
Sanki konuşursam her şeyin büyüsü bozulacakmış gibi geliyor. Yaşadığım en güzel gündü bugün.
Benim de. Pınar. Bildiğim tek bir şey var. Seni deli gibi seviyorum.
Ben de seni seviyorum.